Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayağı büyük bir işe kalkışıyoruz. Dönüşüm videosuyla buradayım. Gördüğünüz annemin gardırobunu ele geçirdik ve boyama kararı aldık. Sadece boyamanın yanında değişiklikler de bayağı bir değişiklikler olacak. Yani bu halinden eser kalmayacağını düşünüyorum. Onun yanında şöyle bir şifon yeri var. Bunu da boyayacağız. İlk olarak temizlemesiyle ve kulpları çıkarmasıyla işe başlayacağız. Adım adım sizlere ne yaptığımı paylaşacağım. Siz de beğenirseniz kendi eski dolaplarınıza bunu uygulayabilirsiniz. Ya bizim şey olarak, yapı malzemesi olarak çok eski bir dolap değil ama yani sağlam bir ürün ama model olarak eskide kaldığı için biz bunu boyayacağız, dönüştüreceğiz. Bakalım nasıl bir şeyler olacak. Şimdi başlıyoruz temizlikle. Rossmann'ın mikrofiber bezi arkasında hiçbir şey bırakmıyor. Biz çok memnun kaldık. Siz de böyle ince iş yapacakken, temizlik yaparken kullanabilirsiniz. Biz boya olarak Serti marka kendinden vernikli yenileme boyasından sipariş ettik. Adı da Alaçatı. Bilmiyoruz yani kartellerden seçtiğimiz kadarıyla güzel bir renk olacağını tahmin ediyoruz ama uygulamada nasıl olacak bilmiyorum ve kendinden vernikli olması bize gerçekten çok rahatlatacak. İki kat yapmayı düşünüyoruz şimdi. İlk katını yaparken size de göstereyim ne kadar kapatıcı, ne kadar sağlıklı durduğunu hep birlikte bakarız. Bir de bu fırçaları sipariş ettim. Sanırım bu 1 kilosu 90 liraydı. Bunun 13 lira gibi bir fiyatı vardı. Ben linkini aşağı eklerim. Bir de bu fırçaları sipariş ettik. Bunların da ikisi aynı siteden 20 liraya geldi. Birisi 12, birisi 8 lira gibiydi. İpek fırça bu. Bu da rulo fırça. Bu şekilde boyamız da böyle. Boyalarımızı rahat uygulamak için şöyle alüminyum folyodan bir kap yaptık. Boyamızın kıvamı gayet güzel. O yüzden biz sulandırmaya falan gerek duymadık. Şu şekilde göstereyim. Alüminyum folyo üzerinden. Şimdi rulo fırçamızla bir de ipek fırçamızla ilk olarak uygulama boyamızı alıyoruz. İnat etti arka tarafına <laughs> ağırlık yaptı. Şöyle fırçamızın her yerine gelmesi çok önemli. Bir taraftan boya alıp bir taraftan seyreltiyoruz. Tamam. İlk uygulama birlikte yapalım şimdi. Kapatıcılığını birlikte görelim.
Bunu ilk kat olarak algılamayın ama bir fırçayla, sadece şu fırçama aldığım boyayla bütün dolabı bir kez şöyle bir boyayabildim. Tabii çok kapatmadı ama bir fırçalık bir şey. Şimdi fırçamı ikinci kez boyaya daldırıp bir kez daha boyayacağım. İlk katı bu şekilde atmış olacağız. İlk katı iki fırçayla atıyorum. Evet, ilk katımız biraz biraz ortaya çıkmaya başladı. Bitirmeye başladık. Şu an en zor kısımlarındayım. Şuraları boyuyorum. Buraları da bu fırçayla boyuyorum. Şu şeylerine çok rahat giriyor. Çok rahat boyanıyor. Şu şekilde göstereyim. Biraz şurayı boyayalım birlikte. Şu ilk siyah da şöyle şöyle boyanmayacak hissi veriyor ama daha sonra boyadıkça şey yapıyoruz. İlk kat bitmek üzere. Göstereceğim size ilk katın nasıl durduğunu. Açıkçası ilk korktuk. Çünkü koyu renk olduğu için kapanmayacak diye düşündük. Boyayı aldığımız firmayla irtibata geçtik. Fotoğrafını çekip normal mi? Onlar da normal olduğunu söylediler. İkinci, üçüncü katta daha çok boya, hem boya ortaya çıkacak hem de daha çok kapatıcılık olacak diye. Biraz o şekilde içimiz rahatladı çünkü ilk defa böyle bir şey yaptığımız için gerildik. Ne olacak, olacak mı acaba diye. Şu şekilde da bitmek üzere, şöyle göstereyim. Eskitme gibi oldu şu an. Daha şuradaki çekmeceleri hiç boyamadık. Güzel olacağı benziyor. Bakalım ortaya ne çıkacak. İlk katları bu şekilde göstereyim. Daha çekmecelerini boyamadık ama. Evet, ilk katın tümünü şöyle göstereyim. Şuradaki çekmecemiz çıktı da onu takacağız. Şöyle. İlk kat böyle. Bizim boyamızın özelliği kendinden vernikli boyaydı ve 3-4 saat kuruması gerekiyor. İlk katın 3-4 saat sonra, şu an saat 4.30'a geliyor. 4 saat sonra yine başlayacağız. Biraz akşam olmuş olacak o zaman da. Bu şekilde ikinci katı da paylaşacağım sizlerle. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Biz ikinci katı atmaya başladık. İkinci kattan da farkı görün diye şurası birinci kat. Şu iki dolabı boyadım. İkinci kat. Baya baya örtüldü, kapandı. Hani biraz telaş ediyor ya insan, şu an çok güzel gözüküyor.
Bakın şöyle, hatta yani biraz akşam olduğu için ışık çok kaliteli olmayabilir. Ama diğer katlarla şu ikisi boyanmadı. Şu biraz daha az boyanmış gerçi. Ama arasındaki farka bakın, bayağı kapatıcı, güzel gözüküyor şu anda. Heyecanla devam ediyoruz bakalım. Diğer iki katı da boyadıktan sonra toplu bir şekilde yine çekeceğim. Diğer iki katı değil, diğer iki kapağı da. Üçüncü kata ihtiyaç duyacağız sanırım. Son rötuşlar üçüncü katta biter gibi gözüküyor. Hadi bakalım. İlk katı attıktan sonra 3-4 saat üzerinden geçmişti. Şimdi size göstereyim. İkinci katı atmak çok daha rahat ve çok daha örtücü oluyor. Şöyle birlikte de yapalım. Hemen böyle ortaya çıkıp şekillenmeye başlıyor. Şöyle. İlk kat biraz stresliydi, olmayacak mı falan diye. Şimdi bu örtücülüğü gördükten sonra biraz daha mutlu bir şekilde devam ediyoruz. İkinci katı atarken biraz da sohbet edelim. Biz bu dolapları boyamadan önce boyayı alacağımız firmadan, işte Instagram hesabından yazdık ne kadar boya gerekir diye. Onlar söylüyorlar, önce dolapların fotoğrafını attık, şu kadar alsanız yeterli falan diye. Biz bir kilo aldık. 90 liraydı sanırım. 1 litre oluyor, evet. 1 litre aldık, 90 liraydı. Bir de yanında 1 litre yeter diye söylediler ama 150 milimlik de artı yedek olarak aldık. Şöyle yani ilk katı attıktan sonra korktuk, bu boya kesin bize yetmeyecek falan diye. Ama yarıya indi çünkü. Ama ilk hani örtmesiyle o kahverengiliği, koyu renkliliği ikinci katı örtmesi bir değil. Yani hatta ilk kattan yarı yarıya 1/4 oranında belki daha az boya gitti. Hani şu an diyorum ki dördüncü kata bile ihtiyaç duysak yeter diye düşünüyorum. Öyle hani siz de karamsarlığa kapılmayın yaparken ilk katınızda evet çok gidiyor. İkinci katlar çok çok daha az boya istiyor. Ve hemen böyle kapandığını, güzelleştiğini görmek mutlu ediyor. Ben ilk katı gerçekten böyle gergin, aa acaba dalgalı mı olacak, boya olduğu belli mi olacak falan diye attım. İkinci katta şu an gayet mutlu bir şekilde yapıyorum. Ama yoruyor yani, öyle çok da kolay değil. Yani yapılacak, yapılmayacak kadar zor asla değil. Ama biraz enerjinizi vermeniz gerekiyor gerçekten. Bizim ikinci kat bitmek üzere. Çok az detayları kaldı. Onu da birazdan göstereceğim. Evet, ikinci kat da böylelikle bitti. Çok olumlu düşünüyorum şu anda. Gayet güzel gözüküyor bence. Tabii ışıktan çok anlaşılmayabilir. Komodin de şu şekilde.
Komodin diyorum, şifonyer. Sürekli yanlış söyledim. Evet, ikinci katımız da bu şekilde gözüküyor. Üçüncü katta tamamen artık son halini almaya başlayacağını düşünüyorum. Şöyle burası çıktı, onu takacağız. Bu şekilde ikinci katta. Evet, üçüncü katı da attık. Şu an sonuçtan gayet memnunuz. Farklı bir renk oldu yani, şu anda eski boyanmış gibi gözükmüyor. İlk alındığında böyle yeni bir mobilyaymış gibi gözüküyor. Şöyle göstereyim şifonyerini de. Evet arkadaşlar, dolabımızın boyaması bitti. Bir güne tamamen eskisinden bağımsız bir şekilde yeni bir dolap ortaya çıktı. Şöyle göstereyim size de. Gerçekten de harika oldu. Şöyle dokusunu görün. Netlesin. Şuraya netlemiyor. Normal dolap dokusu gibi, hani hiçbir şekilde boya varmış gibi gözükmüyor. Şöyle görürseniz. Daha sonra çok güzel kuplar sipariş ettik. Kuplar da çok güzel yakıştığını düşünüyorum. Şu şekilde. Biz sonuçtan çok memnunuz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Şuraları çekeyim. Hele en güzel komodin oldu. Ay, şifonyer oldu pardon. Çok güzel durmuyor ama bir de daha önce kullanmadığımız şey vardı. Şu ayna vardı. Annem kullanmıyordu aynayı. Daha sonra onun kenarlarını da golda boyadık. Hatta onun boyama videosunu da paylaşırım sizinle. Bu sefer sprey boya kullandık. Hani markasını, memnuniyetimize falan diğer bir videoda göstereyim onu size. Çok da güzel oldu. Hatta şu normal gri bir tabaktı. Onu da aynı şekilde golda boyadık. Yani metal rengi olan bir tabaktı. Çok da güzel oldu. Hani hemen şık bir aksesuara dönüşüyor. Siz de böyle evinizdeki bir şeyleri boyayabilirsiniz.
Gerçekten çok güzel dönüşüyor. Yani dolap ve sert boya hakkındaki görüşlerim gerçekten kapattı. İlk astarı atarken falan bayağı korkmuştuk ama sonuç gördüğünüz gibi her anlamda parlayan, yani yatak odamız aydınlandı şu anda. Çünkü koyu bir renkti. Bu açık renge terfi etmek bizim için gerçekten güzel oldu. Şu şekilde göstereyim. Size tavsiyem, hiç korkmayın. Bir şeyleri dönüştürmek istiyorsanız kolları sıvayın ve girişin işe. Çünkü biz bir günde yaptık bunu. Kulpların gelmesini bekledik sadece. Artı bir günde ondan, ama bir günde bitebilecek bir işti. Ve sonuç gayet memnunuz. Hatta annemin tüm baskılarına rağmen ya olmazsa ya alacalı bulacalı olursa filan diye bayağı söylendi bize ama sonuçtan o da çok memnun. Şöyle ki serti boyadan gerçekten memnun kaldık. Kendinden vernikli. Zaten hiçbir şekilde üste kat atmaya gerek kalmadan şu şekilde, yani dokunuşu şeyi çok güzel ve hani böyle kazımakla şeyle hiç geçecek bir, hatta tırnağım da var görüyorsunuz. Geçecek bir boya değil, gayet kaliteli bir boya. Güvenip boyayabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıya yorumlara yazmanız yeterli. Dönüşüm videoma siz de ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.